Evrende 13 milyar yıldız var. Yüz milyarlarca galaksi, her birinin içinde milyarlarca yıldız ve bu yıldızların etrafında dönen, sayısını hayal bile edemeyeceğimiz kadar çok gezegen. Sadece bizim galaksimiz Samanyolu'nda dünya benzeri potansiyel yaşanabilir gezegenlerin sayısı milyarlarla ifade ediliyor. Bu devasa rakamlar karşısında saf matematik bize şunu söylüyor: Yalnız olmamamız gerekir. Evren hayatla cıvıl cıvıl olmalı. Ama teleskoplarımızı gökyüzüne çevirdiğimizde, kulaklarımızı evrenin derinliklerine verdiğimizde karşılaştığımız tek bir şey var. Derin, ürkütücü bir sessizlik. Ne bir sinyal, ne bir mesaj, ne de uzayda dolaşan bir uygarlığın bıraktığı en ufak bir iz. Hiçbir şey yok. İşte bu kozmik sessizliğin arkasındaki en rahatsız edici açıklamalardan birine büyük filtre teorisi deniyor. Bu teori bizi hem evrendeki yerimizle hem de geleceğimizle ilgili çok ciddi sorularla baş başa bırakıyor. Hazırsanız insanlığın en büyük sınavının ne olabileceğini birlikte keşfedelim. Büyük filtre teorisinin temelinde hepimizin aklına gelen o meşhur Fermi paradoksu yatıyor. Eğer evrende zeki yaşam bu kadar olasıysa, o zaman herkes nerede? Bu soruya verilen belki de en korkutucu cevap büyük filtredir. Teoriye göre yaşamın cansız maddeden başlayıp galaksiler arası seyahat edebilecek kadar gelişmiş bir medeniyete ulaşması yolculuğunda aşılması gereken bir dizi kritik engel, yani filtre bulunur. Ve bu filtrelerden en az biri o kadar zor, o kadar ölümcüldür ki neredeyse evrendeki her uygarlığı daha biz onlarla tanışamadan yok eder. Yaşamın başlaması mı imkansız? Belki de zekanın evrimi mi bir mucize? Yoksa her uygarlık belli bir teknolojik seviyeye ulaştıktan sonra kendi kendini mi yok ediyor? Bu ölümcül engel. İşte o büyük filtredir. Ve işin en korkutucu kısmı da tam olarak burada başlıyor. Çünkü bu acımasız filtrenin nerede olduğu konusunda sadece iki olasılık var. Ya çoktan arkamızda bıraktık ya da henüz karşılaşmadığımız bir şekilde tam önümüzde duruyor. Ve bu iki seçenekten hangisinin doğru olduğu insanlığın kaderini tamamen değiştirebilir. Geleceğimiz ya sonsuz bir potansiyele sahip ya da kaçınılmaz bir felakete doğru ilerliyor. Peki hangisi? Önce iyi senaryoyu düşünelim. Ya büyük filtre arkamızdaysa, bu evrenin en büyük şanslı piyangosunu bizim kazandığımız anlamına gelir. Belki de yaşamın ilk defa cansız kimyasallardan ortaya çıkması, o ilk hücrenin oluşması neredeyse imkansız bir olaydı ve biz bu milyarda bir ihtimali gerçekleştirdik.
Ya da belki de tek hücreli yaşamdan çok hücreli karmaşık organizmalara geçiş o kadar zordu ki, evrendeki gezegenlerin neredeyse tamamı milyarlarca yıldır mikroskobik bir çamur olarak kaldı. Bir diğer olasılık ise, zekanın ve bilincin ortaya çıkışı evrende eşi benzeri görülmemiş bir istisnadır. Yani biz, bu devasa kozmik sahnede yalnızız çünkü en zorlu, en ölümcül engelleri çoktan aştık. Eğer durum buysa, evrendeki sessizliğin sebebi kimsenin olmamasıdır. Bizler, karanlık bir ormanda yanan tek ve eşsiz bir ateş gibiyiz. Bu senaryo, geleceğimizin tehlikeli ama aynı zamanda umut dolu olduğunu gösterir. Evren bizim oyun alanımız olabilir, yıldızlara yayılabilir, galaksileri keşfedebiliriz. Çünkü en büyük tehlikeyi atlattık. Sessizlik, yalnızlığımızın bir kanıtı ama aynı zamanda hayatta kalmamızın da bir müjdesidir. İnsanlık, evrenin en büyük mucizesi olabilir. Ama ya bu senaryo doğru değilse, ya sessizliğin sebebi bizden öncekilerin çığlık atacak zaman bile bulamamasıysa? Şimdi madalyonun karanlık yüzüne bakalım. Ya büyük filtre önümüzdeyse? İşte bu, teorinin gerçekten tüyler ürpertici hale geldiği yerdir. Bu senaryoya göre evrende yaşam belki de oldukça yaygındır. Pek çok gezegende basit yaşam formları ortaya çıkar. Hatta birçoğu zeka geliştirir, aletler yapar, şehirler kurar ve bizim gibi teknolojik bir medeniyet haline gelir. Ama sonra bir noktada hepsi ama hepsi istisnasız bir şekilde yok olur. Bir duvara çarpar gibi aniden ortadan kaybolurlar. Bu filtre ne olabilir? Belki de her gelişmiş uygarlık kontrol edemediği bir yapay zeka yaratıyor ve kendi icadı tarafından yok ediliyor. Belki de gezegenlerinin kaynaklarını tüketip geri dönülemez bir iklim çöküşüne sebep oluyorlar. Belki de geliştirdikleri nükleer ya da biyolojik silahlarla kendi sonlarını getiriyorlar. Ya da belki de filtre henüz hayal bile edemediğimiz bir şeydir. Belki de bir teknolojiye ulaştıklarında farkında olmadan evrenin daha büyük güçlerinin dikkatini çekiyorlar ve ortadan kaldırılıyorlar. Eğer bu senaryo doğruysa şu anki ilerleyişimiz hızla bir uçuruma doğru koşan bir trene benziyor. Biz o kaçınılmaz sona doğru yaklaşan sayısız medeniyetten sadece biriyiz. Ve evrendeki o derin sessizlik aslında bizden öncekilerin başarısızlıklarının yankısıdır. Onlar da bizim gibi yıldızlara baktılar, bizim gibi hayaller kurdular ve bizim gibi sonlarının bu kadar yakın olduğundan habersizdiler. Peki, mantıklı bir soru şu: Eğer başka medeniyetler bu filtreye takılıp yok olduysa, neden arkalarında bir uyarı mesajı bırakmadılar? Bu sorunun cevabı filtrenin doğasıyla ilgili olabilir. Belki de yok oluş o kadar ani ve beklenmedik bir şekilde gerçekleşiyor ki kimsenin dikkat edin diyecek zamanı olmuyor. Düşünsenize, bir deneyin kontrolden çıkması ya da bir nükleer savaşın başlaması dakikalar içinde her şeyi bitirebilir. Geriye ne bir uyarı kalır ne de uyarıyı gönderecek biri. Bir başka olasılık ise filtrenin tam da iletişim kurabilecek teknolojik seviyeye ulaşıldığında devreye girmesidir. Yani bir medeniyet ancak uzaya güçlü radyo sinyalleri gönderebilecek, yani varlığını evrene ilan edebilecek bir seviyeye geldiğinde kendi sonunu getirecek teknolojiyi de yaratmış oluyor. Belki de bu yüzden hiç sinyal duymuyoruz. Çünkü sinyal göndermeye başlayan herkes çok kısa bir süre sonra sessizliğe gömülüyor. Bu durumda bizim SETI projesi gibi evrene "biz buradayız" diye bağırma çabalarımız karanlık bir ormanda avcılara yerimizi belli etmekten farksız olabilir. Onlarca yıldır radyo teleskoplarımızla evreni dinliyoruz, uzayın her köşesini tarıyor, en ufak bir anormallik, yapay bir sinyal arıyoruz. Ama şimdiye kadar bulduğumuz tek şey evrenin arka plan gürültüsü. Bu ezici sessizlik bize basit ama korkunç bir mesaj veriyor olabilir. Bu yolda zirveye çıkan herkes düşüyor. Belki de biz, evrenin tarihinde bu kadar uzağa bakabilen, geçmişi ve geleceği bu kadar derinden sorgulayabilen ilk türüz. Ama aynı zamanda kendi gezegenimizi ve kendimizi yok etme gücüne sahip ilk türde olabiliriz. Belki de en büyük gücümüz aynı zamanda en büyük zayıflığımızdır ve bu kırılganlık evrensel bir kuraldır. Peki, İnsanlık olarak biz bu teoriden ne öğrenmeliyiz? Büyük filtre bir kehanet değil ama çok ciddi bir uyarı. Bize şu soruları sormamız gerektiğini hatırlatıyor. Teknolojiyi ne kadar hızlı geliştirmeliyiz? Yarattığımız gücü ne kadar kontrol edebiliyoruz? Kendi kendimizi yok etme ihtimalimiz ne kadar yüksek? Belki de evren bize düşman değil. Belki de evrenin yasaları sadece hatalara ve kibre karşı sıfır toleransa sahiptir. Kendi yarattığımız sorunları çözemezsek evren bizim için gözyaşı dökmez. Sadece sessizce yoluna devam eder ve bir sonraki potansiyel adayı bekler. Bu yüzden nükleer silahlar, iklim değişikliği, kontrolsüz yapay zeka gibi konular sadece politik meseleler değil, potansiyel birer büyük filtre adayıdır. Onları ciddiye almazsak biz de sessizliğe karışan bir sonraki medeniyet olabiliriz.
Ve belki de tüm bunların içindeki en rahatsız edici düşünce şudur: Eğer büyük filtre gerçekten önümüzdeyse ve biz hala evrende bir sinyal arıyorsak, belki de aramamız gereken şey bir sinyal değil, bir sessizliktir. Belki de akıllı olan medeniyetler, hayatta kalmanın sırrının sessiz kalmak olduğunu çoktan keşfetmişlerdir. Belki de onlar karanlıkta saklanarak avcılardan korunuyorlar ve biz evrene sürekli "buradayız" diye bağırarak bilmeden kendi sonumuzu çağırıyoruz. Eğer bu doğruysa çok geç olmadan önce evrenin son sesli ama en saf medeniyeti olabiliriz. Ve bu kozmik sessizlik aslında bir tesadüf değil, akıllıca bir seçimdir. Eğer evren bu kadar büyük ve bu kadar sessizse bunun sebebini bilmek zorundayız. Çünkü bu sorunun cevabı sadece uzaydaki diğer olası yaşam formlarıyla ilgili değil, bu cevap doğrudan bizim geleceğimizle, hayatta kalıp kalamayacağımızla ilgili. Eğer bu tür videolarla evrenin karanlık ve derin sorularını birlikte keşfetmek istiyorsan, kanala abone olmayı unutma. Ve bu videoyu izledikten sonra bir an durup kendine şunu sor: Sence insanlık olarak büyük filtreyi çoktan geçtik mi? Yoksa tam gaz ona doğru mu ilerliyoruz? Yorumlarda düşüncelerini merakla bekliyorum.